Oynamıyorum. Verdim gazımı ve ilerliyorum. Çok çevirmiyorum. Sola dönüşlerde çok çevirmeyin direksiyonunuzu. Karşı şeride geçersiniz. Burada ağaçlara gelmeden ikiye aldım. Çektim ayağımı gazdan, bastım debriyaja, ikiye aldım. Vites, debriyajdan ayağını vitesten sonra yavaş çek derler ya hani hocalar. Debriyajdan 2 santim kaldır. Ondan sonra gaz verirken kaldırmaya devam et. O vites geçişini hiç hissettirmezsiniz. Yani otomatik vites araba kullanıyormuşsunuz gibi olur. Sağda bir tane tabelam var. Tabelaya geldim. Ayağımı gazdan çektim. Ayağınız gazda değilse hiçbir zaman halının üzerine böyle koymayın. Gazda değilse frenin üzerinde askıda bulunsun. Viraj, belki virajı aldıktan sonra motorlu düştü ya da kaza var bilmiyoruz. Ve bir de yokuş aşağı, o zaman tatlı bir frenle iniyoruz. Fren kontrolü iniyoruz. Şimdi ilk görevimiz eğimli yolda kalkış. Belki de sınava siz 7. 8. adaysınız. Belki burada başlayacaksınız eğimli yolda kalkış yapmaya. Köprüde sağ sinyal. Birlik hıza düştüğüm için birinci vitese aldım. Şu anda hiç kimse olmadığı için ben kalkış yerime gidiyorum. Amacım sarı çizgi, şu an üstünden geçtik. Diğer sarı çizgi. İki tane sarı çizginin arasında ön ve arka sağ tekerlerim olacak şekilde kaldırımla çizginin arasına aldım. Yani şu dikdörtgenin arasına ön ve arka sağ tekerimi aldım. Burada iki tane görevim var. Birincisi vitesimi kontrol ediyorum. Bakmam yasak. Eğer ki elimle tutuyorum. Kolum değmiyorsa koltuğa, ilerideyse o zaman vitesim 1'dedir. Eğer ki kolum değiyorsa o zaman vitesim 2'dedir. Bakmama gerek yok çünkü yasak. Birinci vitesteyim, birinci görevim. Çıkış sinyalim ikinci görevim. Şimdi burada dizel arabalarda debriyajdan ayağını kaldırırken titremeyi hissedebiliyorsun. Ayağını frenden bıraktığında araban zaten gidiyor. Ama tüplü arabalarda debriyajdan ayağımı kaldırıyorum. Ben bizim araçlara, bizim kurumun adaylarına, aracımız tüplü olduğu için bir ufak bir hap bilgi. Şurada silgecin şuradaki borusunu debriyajdan yavaş yavaş kaldırıyorum. Titrediğinde tutuyorum debriyajımı, tuttum. Orası titriyor artık. Sol sinyalimi vermiştim. Aynama baktım, kimse yok. Frenden bıraktım, arabam gitmiyor. Gazla destekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Artık debriyajdan bırakabilirim. Aracım stop etmez. Demek ki birinci viteste kalkış yaparken arabam gidiyor diye debriyajımı bırakırsam demek ki arabam stop edermiş. Birinci vitesle geldik. İzban'ın oraya kadar birinci vitesle gideceğiz. Yokuşta olduğumuz için arabamız bağırıyor. Düzlüğe geldiğimizde gaza basıyorum ama az gaza basıyorum artık. Sinyalimi kendim kapatıyorum. Tekrardan veriyorum. Burası da bir T yol. Debriyajıma bastım. Tatlı tatlı frenledim.
Ve yolu görecek olduğum yerde durdum. Debriyajdan 2 santim kaldırdım. Ayağımı frenden bıraktım. Sağ kontrolümü yaptım. Kimse yok. Ve çıkıyorum. Sağıma bakarken arabamı düz ilerletmiyorum. Düz ilerletirsem o zaman çizginin dışında dönüş yapmış olurum, sağdaki çizgimi. Sağıma bakarken sola doğru direksiyonumu çeviriyorum. Şimdi baktım devir saatinde kırmızı çizgim 3'e geldi. Çektim ayağımı gazdan, bastım debriyaja, vites boşa, elimle ittirdim. Debriyajdan 2 santim kaldırdım. Şimdi gaz verirken debriyajdan kaldırmaya devam ediyorum. Kasislerden önce muhakkak 2'ye alın. Çünkü kasislerimiz aynı zamanda yaya geçidi. Kasislerin yerlerini bir zaman sonra ezberleyeceksiniz. Gelirken başını ve sonunu görün. Yaya varsa önceden tatlı tatlı freninize basın ki arkadaki aday ya da araba da frenine basabilsin. İkinci vitesimi aldım. Debriyajdan 2 santim kaldırdım. Sonrasında gaz verirken kaldırmaya devam ediyorum. Yolda giderken sadece